Aa, Kamil ne yapıyorsun sen burada?
Buyurun.
Aa, ne yaptın sen bu balona? Patlamış bu. Uçan balonu mu patlattın sen?
Evet.
Neden patlattın ama? Ay, Pepe'miz patlamış bizim uçan balonumuz. Nasıl patlattın Kamil?
Süpürgeyle patlat.
Hii, süpürgeyle çekerken mi patlattın? Batuhan görmesin. Çok üzülecek Batuhan. Ne yapacağız o zaman? Aa, süpürgeyle çekerken balonu patlattın mı sen?
Evet.
Ay arkadaşlar inanamıyorum. Bu Kamil çok yaramaz. Uçan balon Pepe'yi patlatmış süpürgeyle. Hii, ne yapacağız? Batuhan görmemesi lazım bunu. Kamil bana bak. Kamil. Batuhan görmesin bunu.
Görmez.
Batuhan ya. Batuhan görürse çok kızar Kamil. Ne yapacaksın?
O zaman ben de onu çekerim.
Hii! Aa, süpürme sakın bunu. Hayır. Uçan balonu süpürme sakın. Nereye gidiyorsun? Aa Kamil dur dur dur. Yapma. Aa ne yapıyorsun diyorum. Kamil. Aa ne yaptın? Ay arkadaşlar Kamil süpürgeyle uçan balon Pepe'yi çekecek. Aa hayır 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 olamaz. Aa olamaz. Kamil yapma. Batuhan koş. Kamil senin Pepe'li uçan balonunu süpürgeyle çekiyor. Kamil bırak, kapat şunu. Kapat, ver şunu. Ver şunu. Ver Kamil. Ay ay ay. Ay aldım, hemen kaçayım ben.